Ee, sen mavi tavşansın, ben de kırmızı tavşanım, tamam mı?
Ben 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 çarpım.
Ne geldi? Kare geldi. Karenin üzerine git. Karenin üzerine git. İlk kareye git.
Hı.
Yok, tavşanı ilk kareye koyacaksın. Mavi seçtiğin tavşanı karenin üstüne koyacaksın. Seçtiğin tavşanı ilk karenin üzerine koyacaksın. Böyle, tamam. Evet. Şimdi ben atacağım. Sıra bende. Aa, artıya geldi. Ben de buradayım. Artının üzerine koyacaksın beni. Şimdi tekrar sen zar atacaksın. Zar at. Zar burada. Zarı at.
Sen içine diyeceğim.
Ama sen zarı atacaksın, ben değil.
Hayır, bu ben.
Tamam, at. Hadi bir daha zar at. Şimdi bulduğun şeklin üstüne gideceksin.
Yaptım.
Evet, hadi bulduğun şeklin üstüne git.
Hani bir de onlardan duyayım.
At onu. Atmayacağım mı?
Anne. Tüş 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 tüş. Tüş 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 tüş.
Evet.
Tüş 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 tüş. Oh. Bu sefer patlıyormuş. Galiba.
Kaldırdın mı?
Ya.
Biraz oyunu amacı dışında oynuyoruz ama olsun.
Tüş tüş. Nem nem. Nidi.
Yedin mi tavşanları?
Evet, kazandım.
Peki.
Ben kazandım.
Peki bir şey soracağım. Yolda gelirken hangi şekillerin üzerinden geçtin?
Ben.
Anlat bakalım hangi şekiller? Sen şu an bu oyunu oynamaya hazır değilsin Koray. Kaldıralım, başka zaman yine oynarız, olur mu?
Oynayayım. Anne, şekeri yok.
Evet.
Aa, evet.
Şimdi onu dördün üzerine koyacaksın. Eş, dört burada nerede? Burada.
Evet.
Koy üstüne. Tamam, bir kart daha seç.
Hmm, bunu da seçtim.
Seç bakalım.
Aa, aa, altı.
O neredeymiş acaba? O nerede?
Şurada.
Evet.
Anne bunun çay elinde değil mi?
Evet, seç bakayım bir tane daha.
Hmm, bunu.
Evet.
Ay, iki. Hani iki, bu, hayır. İki, hayır. Burası mı? Hayır. Burası mı? Hayır. Burası mı? Hayır.
Neresi acaba?
Burası mı? Hayır. Burası mı? Hayır. Burası mı? Hayır. Burası.
Bir de oyun yapıyorsun ha? <laughs> Evet, bir kart daha seç bakalım.
Bu yası. Akayet.
Hangi renk o?
Mor.
Mor. Diğer ismi ne? Diğer ismi ne? Mor diyoruz. Başka ne diyoruz?
Yeşil.
Yok. Mora ne diyoruz? İngilizce'deki ismi ne?
Ee, avokado.
Yok. Morun İngilizce'deki ismi neydi?
Sen söyle.
Purple.
Purple.
<laughs> Evet, hadi. Bir tane kart daha çek.
Hmm, bu.
Evet.
Aa, uçak.
Uçak. Dü- tam koy üstüne, eşleştir iyice. Bak ters koydun uçağı uçağın üstüne. Evet, bir tane kart daha çek.
Şunu.
O hangisi acaba?
Araba.
Araba rengi ne?
Ne?
Red, yani
Kırmızı.
kırmızı.
Üç.
Üç. Rengi ne?
Pink.
Rengi.
Purple.
Purple, purple mordu. Pink.
Purple.
Evet.
Pink.
Bir tane kart daha seç. Seç kartları.
Hmm, bu.
Bakalım ne gelecek.
Aa, araba.
Hangi renk?
Purple mu.
Purple, mor. Evet. Şimdi diğer kartları da seç.
Bu. Uçak.
Üçgen hangi renk?
Yayo.
Yellow, yani
Yayo.
sarı.
Öyle şeyde.
Evet.
Abi.
Bir.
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 Hangi renk?
Lacivert uyu.
Blue. Blue lacivert mi yoksa blue mavi mi?
Mani.
Mavi.
Bunu seçtim. Alo. Ales.
Güneş. Güneş mi o?
Evet. Şimdi
Seç bakalım orada ne var?
arıyor. Aa, uçak var de.
Evet, bütün kartları eşleştirdin.
Evet.
Aferin sana.
Hadi güneş.
Güneş koyacak mısın?
İki. Uçak.
Evet.
Dört. İki. Güneş. Üç.
Kare.
<laughs>
Araba.
Araba.
Atı. Uçak.
Evet.
Uçak.
Üçgen.
Bir.
Bir.
Araba.
Evet, Koray ve kartları tamam.
Bana bana buraya. Anne ikinciye geçeyim mi?
Geçelim.
Hadi geçelim ikinciye. Bak.
Bakalım bakalım ne göstereceksin anneye.
Ne diyorsun?
İki resim arasındaki farkı bulalım mı? Hı?
Anne bak.
Evet. Elinle çiz bakayım. O yoldan çıkış yap. Tersten de gidebilirsin.
Three, three, two, one, go.
Evet. Aa, ama çizgiyi takip edeceksin. Peki iki resim arasındaki farkı bulabilir misin? Bak burada iki tane resim var orada, gördün mü? İki tane resim arasında fark. Gel bulalım seninle.
Buldum.
Buldun mu?
Evet. Kadın adımı buldum. Bir tane de. Bir tane de.
Parmağını yoldan çıkarmayacaksın. Tek yol üzerinde gideceksin. Evet, evet. Evet, evet. Aa, dolandım bence. Kayboldun sen.
Daha bulmadım.
Hı hı.
Şimdi buluyorum, buluyorum, buluyorum.
Bir zaman sonra gözünle takip edeceksin.
Tak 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 tak. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Hı hı hı. Acaba oradan mı çıkılıyor? Evet. Kaldın. Yoldan çıkmayacaksın hiç. Tek bir yoldan yanlış yere de gitsen gidiyor, gidiyorsun. Git bakalım nasıl gideceksin. <laughs> Penguen orada sana balık mı veriyormuş?
Hayır.
Koray, penguenler...
Bu veriyormuş.
Hmm.
Kazandım.
Aferin sana. Yan tarafta ne var peki?
Ben tanısta adam ya.
İki tane resim var. İki resim arasındaki farkı bulabilir misin? Ben mesela şimdi bir tane buldum.
Bak anne, bu adam bıçakı var. Ama bu adam bıçakı yok.
Yok mu?
Yok.
Bakayım nerede bıçağı o adamın?
Bak.
Bakalım. Koy bakayım buraya. Hmm, hangi adamın bıçağı var? Hangisinin yok dedin?
Su var ama bu yok.
Peki bir şey daha. Bu adamın şapkasında ne var?
Son.
Kuru kafa var. Bunda var mı? Yok.
Yok.
Peki başka acaba fark ne var? Mesela burada ne var?
Yedi.
Burada var mı?
Yok.
Yok. Bak burada yokmuş yıldız. Peki başka fark ne var burada?
Anne bu ne benziyor?
Bu çarpı işareti mi?
Şöyle şey, yedi.
Evet. Bak burada iki tane altın var. Burada iki tane altın yok, gördün mü? Hadi sen bul bakayım başka. Ben senin bulacağına inanıyorum. Bakayım başka ne oyunlar var etkinlik kitabımızda.
Bak.
Aa, bu ikisi arasındaki farkı bulabilir misin?
Çok güzel bu ya.
Evet, hadi oynayalım o zaman. Hmm, iki resim arasındaki fark bunlar. Teker teker bulabiliriz.
Anne bak.
Aa, hadi yola çık. Buradan yola çık. Ee, şeye ulaş, köpeğe ulaş. Parmağını yoldan ayırmayacaksın. Takip edeceksin.
Bak.
Evet. Hiç yoldan ayırmayacaksın.
Kimin Anne.
Bak şöyle sürekli yapacaksın. Şöyle, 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 şöyle.
Ve tabii getirdim ve verdim.
Verdi mi köpeğe?
Evet. Bu da çok güzelmiş.
Hmm. Bakalım başka ne varmış kitabında?
Anne bak.
Ay onda da varmış. İstersen kalem vereyim sana.
Mantarı geldim.
Mantara gelmemen lazım onunla, bakalım.
Geldim mantara.
Hmm. Yan tarafta nasıl bir oyun var?
Anne bak.
Hani? Küp.
Two, ten, nine, eight, seven, six, five, four, four, two, four, two, one, one,
<laughs>
zero.
Zero. Koray. Bak burada iki tane tavşan var. İki tavşan arasındaki fark ne acaba? Allah Allah. Bulabileceğim mi? Allah Allah.
Suda var. Suda var. Suda da var.
Başka? O olmayan bir şeyleri bulmam lazım. Orada olup orada olmayan, orada olup orada olmayan. Adımadım oyununa devam ediyoruz.
Wow.
Ha.
Bu ne?
Aç bakayım neymiş o?
Anne hiçbir şey yok. Yok.
Tamam, hiçbir şey yok.
Anne bunun poşetinde ne var?
Onu da boşaltmış olabiliriz annesi onları ya.
Boşaltmış.
Hmm. Dürbün, dürbün yaptım biliyor musun ondan?
Bu ne?
Bakalım. Hmm, o da az önce şey oynadığımız oyun vardı ya. Onun parçası. Halını aç istersen. <laughs>
Anne.
Efendim oğlum.
Bu kıyafetle ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Bu gemimin arasında senin. Ay.
Tamam.
Bu benim gemimin arasında benim.
Tamam.
Anne bak.
Bakıyorum.
Sudan tam çıkıyor. Yapayım mı bu işi?
Yap bakalım.
Elinle iki tane tut. Hayır hayır bunu.
Tamam. Tuttum. Ne yapacağım?
Hayır hayır söyle söyle.
Tamam.
Pam! Pam! Pam!
Pam pam ne?
Pam! Pam!
Bu dürbün. Ben bu dürbünle seni izliyorum.
Hayır sen ne diyorsun?
<laughs>
Pam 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 pam.
Onun şekli ne Koray?
Bilmiyorum.
Silindir olabilir mi?
Silindi.
Hmm.
Bak silindi.
Davulun da orada. Pam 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 pam. Gel bakalım kutumuzda ne var? Bak kutumuza bakmıyorsun ama kutumuzda bir sürü şeyler vardı. Ha, seninle yine bir oyun oynamaya başlayalım bakalım. Koray bak.
Wow, yıldız.
Yıldız.
Anne.
Hem geç oraya bırak, ben sana yıldızı vereyim, üstüne koy.
Anne.
Geç oraya.
Anne şekerler nerede?
Evet.
Kaya.
Vereyim sana. Al.
Üçgen. Vaya.
Başka? Bu kadar şekiller.
Yıldız yok.
Yıldız yok mu? Yıldız vardı. Bakalım nerede yıldız?
Yıldız.
Neredesin yıldız? Ah burada. Bak yıldız.
Yıldız. Anne.
Efendim.
Şimdi yıldızı bu yazı.
Evet, yıldızın yeri orası.
Kare bu yazı.
S, evet.
Üçünü bu yazı.
S, evet.
Buraya kayada.
Orası yuvarlak.
Burası da bu ayak.
Evet. Kare hangi renk?
Yeşil.
Yuvarlak.
Turuncu.
Yuvarlak.
Yeşil. Pembe.
Hayır, yuvarlak hangi renk?
<laughs>
Niye ağlıyorsun? <laughs> Ağlama numarası yapıyorsun.
Evet.
Evet.
Bakın bu yerin.
Hadi çizgiyi takip et.
Baba.
Elinle çiz. Elinle çiz. Evet. Az önce yaptığın gibi yapabilirsin.
Yaptım.
Başka sayfalar da var orada. Aç bakalım başka neler var o sayfalarda. Hmm. Yuvarlağın içinden geçer mi?
No.
Aa, geçmedi mi?
Yay. Bu geçti.
<laughs> Kitabı aç bakalım başka hangi oyunlar var. Başlayalım yavaş yavaş, alıştıralım seni.
Anne bak. Çiftlerden.
Bak çocuk fil hareketleri yapıyor. Sen de yapabilirsin.
Ama anne ben yapamıyorum.
E bak bakayım çocuk nasıl yapıyor.
Ama yok.
Yuvarlak senin elindeydi annesi. Aa, bak burada rakamlar var.
Ama yakamıyor değmedi.
Bak.
Evet. Anne dört, beş, altı.
Evet.
Bir, iki bulayım, üçü bulayım.
Uyku mu geliyor senin? Hadi uyku saati o zaman. Olur mu? Uyuyacaksın mı? Uykun geliyor belli. <laughs> Tamam, hadi iyi geceler. Tatlı uykular.